Meal meselesi Hanefi mezhebiyle diğer mezhepler arasında ihtilaf konusu olan meselelerden bir tanesi. Elbette Kur'an-ı Kerim'in maali Kur'an-ı Kerim'in kendisi gibi değildir. Binaenaleyh Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir harfinde bir eksiklik, bir ilave yapmak mümkün değildir. Ama meal öyle değildir. Adı üstünde Kur'an'ın ne demek istediğini anlamaya çalışmaktır. Meal, netice itibariyle vardığı yer şurası anlamına gelmektedir. Kelime itibariyle. Onun için Kur'an-ı Kerim'in tercümesine tercüme denmiyor, meal deniyor. Tercümede her ne kadar bir dilden başka bir dile motomot tercüme mümkün değilse de en azından yakın bir mana elde etmek mümkündür. Ama Kur'an-ı Kerim'i başka bir dile aktarırken o yakın manayı da elde etmek neredeyse imkansız olduğundan sonuç olarak şunu demek istiyor türünden bir anlama gelen meal kelimesi kullanılmış. Meal Kur'an-ı Kerim değildir. Ama Kur'an-ı Kerim'i yansıtmaktadır. Bu yönüyle Hanefi mezhebi meale de bir tür saygı gösterilmesi gerektiğini ifade eder. Yani nasıl Kur'an-ı Kerim'in kendisini abdestsiz tutmuyorsak meale de abdestsiz tutmanın doğru olmadığı yönünde fetvalar vermektedirler. Nasıl Kur'an-ı Kerim'deki secde ayetleri okunduğunda secde etmek gerekiyorsa maali okunduğunda da, yani bu Kur'an-ı Kerim'deki şu secde ayetinin maalidir şeklinde maali okunduğunda da secde yapılması gerekir demektedirler. Binaenaleyh eğer secde ayetini mealen de dinleyecek olursak ihtiyaten secde yapmak doğru olandır, yerinde olandır. Buradan maalin Kur'an gibi olduğu sonucu çıkmaz. Ama değil mi ki alemlerin Rabbinin kelamının maalidir. Onun da bir saygınlığa, bir hürmete müstahak olduğu açıktır. Binaenaleyh onun bir parçası olarak da secde ayetleri okunduğunda veya maali dile getirildiğinde ihtiyaten secde yapmak gerekir. Çünkü secde ayetlerinde secde yapmanın hikmeti bu ayetleri görmelerine, okumalarına rağmen müşriklerin secde etmemeleridir. Binaenaleyh biz o secde etmeyen müşriklerin yaptıkları eylemlerin hilafına, aksine siz secde etmeseniz de biz Rabbimizin emrini yerine getiririz, secde ederiz diyerek secdeye kapanmaktır. Bunun farkında olduğumuz sürece secdeden imtina etmemek gerekir. Çünkü Müslümanla Müslüman olmayanı birbirinden ayıran en önemli unsur secdedir. Yani namazdır. Namaz da secdeden ibarettir. Çünkü namazda biliyorsunuz kıyam var. Birçok insan kıyamda duruyor.
Hatta bir hocamız vardı, Nimetullah hocamız, Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Japonlarla çok meşgul olduğundan Japon Nimetullah Hoca derlerdi. Derdi ki bu Japonlarda her şey var derdi. Yani birbirlerine saygı gösterirken rüküye kadar gidiyorlar yani. Kıyam var, rükû ve bir secde yok derdi. Secdeleri de olsa Müslüman olacaklar. Hakikaten secde Müslümanlara mahsus bir şey. Allah'ın huzurunda yere kapanmak bu Müslümanlara mahsus bir şey. Binaenaleyh bunu çağrıştıran bir şey söz konusu olduğunda Müslüman secdeye kapanır. Meallerde de secde ayetlerinin mealleri denk geldiğinde bunu da böyle bilmek lazım ve o secde ayetinin meali olduğunu biliyorsak secdeye gitmemiz gerekir.